Merhaba, diş hekimi Ümit Tok ben. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden iki bin beş yılında mezun oldum. Yaklaşık yirmi yıldır mesleği icra ediyorum. Özel Kıraç Ağız Diş Sağlığı Polikliniği'nin şubesindeyiz. Merkezimiz yaklaşık iki bin on yılında açtık. Alanında uzman arkadaşlar, deneyimli arkadaşlarla beraber diş hekimliğinin bütün alanlarında hizmet vermekteyiz. Ağız diş sağlığı olsun, pedodonti, endodonti, protez, dişle alakalı bütün hizmetleri vermekten gurur duyuyoruz. Bu şubemizi bir sene önce açtık. Yaklaşık sekiz tane ünitemiz var. on tane doktorumuz bu şubemizde hizmet veriyor. Yine aynı şekilde deneyimli ve uzman arkadaşlarla beraber diş hekimliğinin bütün alanlarında hizmet veriyoruz. Hastalarımız geliyor. Çocuk hastamız geliyor. Çocuk doktorunun bakmasını istiyoruz. İşte cerrahi olarak işlemler yapılması gerekiyor. Cerrah arkadaşın bakmasını istiyoruz. Yani bu şekilde daha spesifik ve iyi bir tedavi sunabilmek için biz de kendimizce böyle yöntemlerle e, sağlıkta kaliteyi en üst seviyeye çıkarmak için gerekli çalışmalarımızı yaptık. Bu şekilde de devam etmeyi düşünüyoruz. Bölgesel olarak da zaten yoğun bir şekilde tercih edilen bir kliniğiz. E, hem hastalarımıza verdiğimiz hizmet konusunda özellikle hasta memnuniyetini ilke edinerek bu şekil e, hizmet vermeye devam ediyoruz. Artı yurt dışı hastalarımız Türkiye'yi önce fiyat olarak kıyaslamaya başlamıştı. Ama artık Türkiye bir marka oldu. Kliniğimiz de bir marka oldu. Hem hızlı, hem pratik, hem kaliteli tedavi konusunda marka olduğumuz için artık yurt dışından hastalarımız gayet güvenli bir şekilde hem ülkemize hem kliniğimize gelerek rahat bir şekilde tedavilerini yaptırıp gidebiliyorlar. Anlaşmalı otellerimiz, V I P transferlerimiz, konaklama konusunda yardımcı oluyoruz. Otel, havalimanı, otel, klinik transferleri bizde oluyor. Daha sonra hastalarımız e, tercüman eşliğinde tedavilerini yaptırıp, uzman doktorlarla beraber tedavilerini yaptırıp ülkelerine uğurluyoruz. Eğer implant yapacaksak e, bazen iki aşamalı olabiliyor. İlk aşamayı geliyor, iki üç gün içerisinde implant yapılıp e, tekrar e, geldikleri yere, bölgeye geri dönüyorlar. Yaklaşık dört ay civarında, üç ay olabilir, iki ay olabilir. E, bekleyip daha sonra tekrar geliyorlar dişlerini yaptırmak için. Bu süreçte yaklaşık bir hafta içerisinde eğer implant olacaksa, ama implant olmayacaksa gülüş tasarımı, Hollywood Smile gibi böyle çok popüler tedaviler var artık. Ee, bunlar yaklaşık bir hafta içerisinde e, gayet sağlıklı bir şekilde hastamızı da mutlu ederek ülkelerine gönderebiliyoruz. Kesinlikle geldiği hekimi tanıması gerekiyor. Hangi kliniğe gidecek? Daha önceki hastalar nasıl bir tedavi görmüş? Bunlarla alakalı referansları var mı? Veya sağlık turizm belgesi var mı? İşte ülkemizin verdiği, Sağlık Bakanlığı'nın verdiği sağlık turizm belgesi var mı? Kesinlikle bunları araştırılmasını e, tavsiye ediyoruz. Yoksa diğer türlü çok mağduriyet yaşayan e, hastalar da geliyor bize. İşte tedavisi yarım kalmış, tam istediği gibi olmamış, e, Yarım bir süreçte hastalarımız zor durumda kalsın istemeyiz. O yüzden mutlaka bu konularda araştırma yapılarak klinikleri tercih ederse iyi olur. Şimdi bizi izliyorsunuz, ağzınızda problemler var. Diş tedavisi yaptırmak istiyorsunuz. Almanya'dasınız veya herhangi bir ülkedesiniz. Bunun için ne yapabilirim? Bunun için bizimle iletişime geçtiğinizde biz sizinle online bir konsültasyon yapabiliyoruz. Varsa eğer bir röntgeniniz bize gönderiyorsunuz. Röntgenli bir şekilde değerlendirebiliyoruz. Veya ağız içi fotoğraflarınız ve görüntülü yüz yüze konuşma. Hastamız ne istiyor? Beklentileri nelerdir? Süreç nasıl olacak? Beni kim karşılayacak havalimanında? Hangi otele gideceğim? Hangi kliniğe gideceğim? Tedavimi hangi doktor yaptıracak? Bunların hepsi detaylı bir şekilde size sunuluyor. Ondan sonra geliyorsunuz, tedavilerinize başlıyorsunuz. Bizim için e, yurt içi hastamızda, yurt dışı hastamızda e, çok önemlidir. Hiçbir zaman böyle bir ayrım yapmayız. Sadece süreç konusunda yurt dışından gelen hastaların süreçleri ayrı değerlendirilir. Önden programları, planları yapılır. İşte aşamaları ona göre değerlendirilir. Bazı gerekirse hızlı yükleme yapılan implantlar var. Bu şekil bir tedavi planı yapılabilir. Veya tedavi planı yaparken de yurt dışında yaşayan hastaların orada tekrar bir tedavi olması çok zor olduğu için biraz daha radikal düşünerek bir planlama yapabiliriz. Tabii ki bunları hastalarımızla beraber karar vererek, karşılıklı karar vererek beraber planlamamızı yapar, hastamıza sunar. O şekilde tedavisine başlarız. O yüzden bizim için bütün hastalarımız kıymetlidir. Daha iyi gülüşe sahip olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bizi bu numaradan aramak ya da Instagram'dan bize ulaşmak. Biz sizin için gerekli otel konaklama, uçak bileti, transferleriniz konusunda yardımcı olacağız. Herkese sağlıklı gülüşler diliyorum. Gülümsetmek bizim işimiz.